Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı, yeni fiyatlarıyla temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım e, BİM'de ne gibi ürünler, ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın Bulut markasının yumuşatıcısından var. Bu böyle e, otuz iki lira elli kuruş, böyle üç litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Bu böyle soft olanı beyaz, pembe olanı hemen ona da bakalım. E, çiçek bahçesi olarak geçiyor. Bir de mavi olanı var. O da bahar e, esintisi ve mor olanı ise o da e, lavanta olarak geçiyor. Şöyle üç, dört seçeneği var. Bilginiz olsun. Fiyatı ise otuz iki lira elli kuruş. üç litrelik ürün. Hemen burada ise Güldal markasının çamaşır suyu var. iki buçuk litrelik. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Bu da bu şekilde. Hemen şurada ise Blue markasının bakın şöyle tuvalet kağıdı var. on altılı. Fiyatı ise altmış dört lira elli kuruş. Hemen Queen markasının şöyle tuvalet kağıdı var. on ikili. Fiyatı ise altmış dokuz lira elli kuruş. Bu da on iki rulo var içerisinde. Hemen Blue markasının parfümlü tuvalet kağıdı var. yirmi dört adet var içerisinde. Fiyatı ise seksen dört lira elli kuruş. Ve Queen markasının parfümlü tuvalet kağıdı var. Bu da on iki adet var içerisinde. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Solo markasının şöyle tuvalet kağıdı var. Bunlar da böyle sekizli bir şekilde. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Blue markasının kağıt havlusu var. Şöyle göstereyim. Altılı kağıt havlu. Şunun da fiyatı ise kırk bir lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Bir diğer ürün ise EcoSoft markasının şöyle iki yüzlü peçetelerinden var. Bunların fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Ve Blue markasının bakın şöyle peçetelerinden var. Servis peçeteleri. Bunların fiyatları ise on iki lira elli kuruş. iki yüz adet var içerisinde. Yine Blue markasının yüz adetli peçetesi var. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Böyle yüz adet peçete. Şurada onlu böyle cep mendillerinden var. Bunların da fiyatları ise on dört lira elli kuruş. Onlu bir şekilde cep mendilleri böyle Cinevini markasının sensitif olarak geçiyor. Ee, ıslak havluları. Bu üç paket var. Her bir pakette altmış adet var. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen Ivory markasının şöyle ıslak havlulardan var. Böyle bunlar da cep boy oluyor. Üçlü bir şekilde tabii ki. Fiyatları ise yedi lira elli kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Şu şekilde.
Bu şekilde ürünler. Hemen burada Kuroplast markasının şöyle ıslak havlu banyolar için on beş lira elli kuruş ve otuz adet var içerisinde. E, Agu Baby markasının şöyle. Bu da e, ıslak havlu elli altı adet var içerisinde. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş. Ve Jinivini markasının bakın şöyle e, bebek ıslak havlusu var. Bu da üç paket var içerisinde. Her bir pakette elli altı adet var. yirmi dört lira elli kuruş. Queen markasının şöyle e, jumbo kağıt havlusu var. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş. Bakın üç yüz yaprak var içerisinde. Family markasının ıslak havlusu var. Bu da yüz adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise yirmi iki lira elli kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle bebek bez, bezlerinden var. Jeliviri markasının bebek bezi altı numarasında otuz adet var. Ve beş numarasında otuz iki adet var. dört numarasında ise kırk dört adet var. Bu şekilde ve üç numarasında ise hemen ona da bakalım. O da elli adet var. iki numarasında ise altmış adet var. Fiyatları standart seksen sekiz lira elli kuruş. Bir de yeni doğanlar için var. Bu da kırk adet var içerisinde. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. Perwoll markasının yünlü ve narinler için sıvı çamaşır deterjanı var. Fiyatı ise elli beş lira, dört litrelik bir ürün ve Perwoll markasının bakın şöyle siyahlar için olanı var. Bu da üç litrelik bir ürün. Fiyatı elli dokuz lira yetmiş beş kuruş. Yumoş markasının bu şekilde renkler için böyle sıvı çamaşır deterjanı var. elli üç lira, iki bin beş yüz yirmi litrelik bir ürün ve şöyle bir de siyahlar için olanı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu da aynı şekilde iki bin beş yüz yirmi, yirmi litrelik bir ürün. Fiyatı ise yirmi, elli üç lira. Rinso markasının bu şekilde e, siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı var. Fiyatı ise yetmiş beş lira elli kuruş. üç, üç litrelik bir ürün ve hemen burada da renkler için olanı var. Böyle aloe veralı. Bu da yetmiş beş lira elli kuruş. üç litrelik bir ürün. Hemen aloe var. Bu da böyle altı kiloluk kırk yıkama olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Bunun da fiyatı ise yüz yirmi beş lira. Omo var. Böyle renkliler ve e, beyazlar ve renkliler için kırk beş lira elli kuruş. bir buçuk kilogramlık on yıkama oluyor. Hemen şurada ise Bilmatik var. E, bu da beş kiloluk otuz üç yıkama. Bunun da fiyatı ise seksen dokuz lira elli kuruş. Artmatik var. Bu da beş kiloluk. Bu da otuz üç yıkama. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Şöyle Bilmatik'in bir de beyaz olanı var tabii ki. Beyazlar için. Artmatik var. Bakın bu da sekiz kilo elli üç yıkama. Fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde bir ürün bu da.
Şöyle e, bu renkler için, bir de şöyle beyazlar için dediğim gibi sekiz kilo elli üç yıkama. Fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş. Şöyle göstereyim. Burada Omo var. Bu Omo'da beş kiloluk otuz üç yıkama. Bakın şöyle bir böyle beyazlar ve renkler için olanı var. Bunun da fiyatı ise yüz on beş lira. Bulut markasının parfüm serisinden konsantre yumuşatıcısından var. Şöyle göstereyim sizlere. altmış yıkamalık bir ürün. bin beş yüz, bir buçuk litrelik. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Şöyle farklı seçenekleri de var. Bakın şu şekilde. Yumoş markasının böyle hanımeli var. Yumoş Ekstra bin dört yüz kırk litrelik. Fiyatı ise elli beş lira elli kuruş. Şu şekilde fiyatını da göstereyim. Yine e, Bulut markasının şöyle ekstra yumuşatıcılarından var. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Bunların da fiyatları otuz iki lira elli kuruş. bir buçuk litrelik ürünler. Hemen bakın şöyle çiçek bahçesi. Şöyle bir orkide olarak var. Bir de bahar tazeliği. Bu şekilde. Hemen şurada e, Güldal Ultra çamaşır suyu var. Şöyle göstereyim bunu da. on yedi lira elli kuruş. Bu da e, bir iki yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Ve Güldal markasının köpük çamaşır suyu var. Bunun da fiyatını maalesef şu an göremedim. Bu da böyle yedi yüz elli milimlik bir ürün. Bu şekilde. Burada ise bakın şöyle ampuller var. Sarı ve beyaz ışıklı ampuller. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş. Protex markasının pişirme kağıdı var. on iki lira elli kuruş. on altı adet var içerisinde. Hemen şurada ise streç film var. Bu da elli metre. Fiyatı ise on üç lira yetmiş beş kuruş. Bir de buzdolabı poşeti var. Bu da yüz adet var içerisinde. on bir lira elli kuruş. Bakın burada ise Domestos var. Bu da bin iki yüz elli litrelik bir ürün. Şöyle göstereyim sizlere. Farklı seçenekleri de var. otuz dokuz lira elli kuruş fiyatı. Ve şöyle başka seçenekleri de var dediğim gibi bu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Güldal markasının yağ çözücüsünden var. Şöyle bir ürün. yedi yüz elli milimlik. Fiyatı ise on bir lira yetmiş beş kuruş. Hemen Ernet sirkeli temizleyicisinden var. Bu da iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise yirmi altı lira elli kuruş. Aksperos sarı güç var. Şöyle göstereyim sizlere de. Hemen Bu da bu şekilde bir litrelik bir ürün. yirmi yedi lira elli kuruş bunun da fiyatı. Güldal pas ve kireç çözücüsünden var. dokuz yüz milimlik, fiyatı da on iki lira yetmiş beş kuruş. Hemen burada ise Protex markasının büzgülü kokulu çöp e, torbaları var. Büyük boy olarak geçiyor. Bakın bu portakallı, şu lavantalı, limonlu farklı farklı kokuları var. E, on sekiz lira elli kuruş, on beşli. Yine Protex markasının büyük boy çöp torbalarından var. yirmi adet var içerisinde. on dört lira elli kuruş. Ve şöyle orta boy olanı var. Bunda da otuz adet var. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Küçük boyu var. Bunda da kırk adet var. Fiyatı ise dokuz lira yetmiş beş kuruş. mister B markasının şöyle lavabo açısından var. Böyle üç poşet var içerisinde. Fiyatı on dört lira elli kuruş. Akspril markasının banyo temizlisinden var. Bakın şöyle bin milimlik bir ürün. Bir de şöyle mutfaklar için olanı var. Şöyle göstereyim. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş. mister B markasının krem temizlisinden var. Bu böyle leylak ve gardenya olarak geçiyor. Amonyaklısından var. Limonlusundan var. Şöyle göstereyim hemen. Böyle. Bir de şu şekilde olanı var. Hemen göstereyim bunu da. Bu da böyle limon kokulusu. Farklı farklı seçenekleri var. Bu da bakalım neyliymiş hemen. Gül ve malolyalıymış bu da. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle dört farklı seçeneği var. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Hemen çift markasının bakın şöyle göstereyim bunu da. Bu da böyle mutfaklar için bu şekilde yedi yüz elli milimlik, hemen yanında ise serumu var. O da yetmiş milimlik bir ürün. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve Cif markasının şöyle krem temizlisinden var. Şöyle göstereyim. Bu da beş yüz milimlik bu şekilde amonyaklı limonlusu. Bir de şöyle frezya ve midye çiçeklisi var şu şekilde. yirmi dokuz lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Fakir markasının ahşap temizlisinden var. Bu da bir litrelik bir ürün. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Aks markasının cam temizi, ta, cam temizleyici spreyinden var. Bu böyle sirkeli bir ürün. Bir de şöyle sade olanından var. yedi yüz elli milimlik, fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Şurada da Aks markasının yüzey temizlisinden var. Bu da bir buçuk litrelik bir ürün. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Hemen burada ise şöyle e, desenli mikrofiber bezlerden var. Bakın böyle farklı farklı desenleri var. Şu şekilde.
Bunların da fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş üçlü bir şekilde. Hemen böyle beşli mikrofiber e, temizlik bezlerinden var beş adet. kırk dört lira elli kuruş. Şöyle cam bezi var. Bu da ikili bir şekilde fiyatı ise on dört lira elli kuruş. Hemen şöyle çok amaçlı pudralı lateks eldivenlerden var. elli adet var içerisinde. kırk dokuz lira elli kuruş. Burada da bakın şöyle dörtlü ovma teli var. Böyle paslanmaz çelik ovma teli olarak geçiyor. Fiyatı ise on dört lira elli kuruş. dört adet var içerisinde. Hemen mister Green böyle süngerlerinden var. Sihirli süngerlerden. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bakın fiyatları yükselmiş. Ee, en son üç buçuktu. Şu an ise şöyle beş lira yirmi beş kuruş olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle farklı renkleri de var. Şöyle tane fiyatı beş lira yirmi beş kuruş. Ve Vileda'nın bakın sihirli süngerlerinden var. Fiyatı ikili bir şekilde. Fiyatı da on iki lira elli kuruş. Bakın burada ise e, oda kokusu var. Bambu oda kokusu fiyatları yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş, yüz milimlik. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle bu şekilde göstereyim. mister Green markasının oluklu bulaşık süngerlerinden var. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş. Ve Vileda'nın bakın şöyle tırtıklı temizlik bezlerinden var. Fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Hemen burada da şöyle mister Green markasının şöyle beşli temizlik bezlerinden var. Fiyatı on lira elli kuruş. Ve şurada da e, Fairy'nin bakın şöyle büyük boyu var. Bu böyle portakallı bulaşık deterjanı, sıvı bulaşık deterjanı. Bu da bir buçuk litrelik bir ürün. Fiyatı da kırk beş lira. Bir de şöyle altı yüz elli milimlik limonlusundan var. Klasik. E, fiyatı ise yirmi beş lira elli kuruş. Fairy. Burada da Desto var. Bakın Desto'yu da göstereyim. Bu böyle limonlu. Şu da böyle limonlu. Hemen şurada ise aloe veralısı var. Bir de şöyle elmalısı var. Bunlar da böyle yedi yüz elli milimlik, fiyatları on beş lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Hemen burada e, Shine markasının bakın şöyle pompalı sıvı bulaşık deterjanı var. Bu da bir litrelik bir ürün, on dokuz lira elli kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Senfoni markasının şöyle sıvı bulaşık deterjanı var. Bu da bir buçuk litrelik bir ürün. Şöyle de göstereyim. Fiyatı ise yirmi dört lira elli kuruş. Yine Senfoni markasının böyle büyük boy sıvı bulaşık deterjanı var. Şöyle bakalım hemen. Bu da böyle dört litrelik bir ürün. Şöyle ekonomik ambalaj olarak geçiyor. kırk altı lira elli kuruş.
Bakın bir de şöyle oda spreylerinden var. Şöyle göstereyim. Fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. üç yüz milimlik bir de oda ve kumaş, e, temizleyicisinden var. Bu da şöyle on dokuz lira elli kuruş, dört yüz milimlik. Burada da şöyle yine oda spreyleri. Şöyle göstereyim. Fiyatı şu an göremedim arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da. Bakalım, bunlar da bin milimlik ürünler. Hemen şurada da şöyle bref var. V C temizleme olarak geçiyor. İkili bir şekilde on beş lira. Şurada da ikili böyle koku topları var. Fiyatları on lira. Şöyle farklı bir seçeneği daha var. Ve hemen burada ise bakın şöyle, e, Aktif Blok markasının V C bloğundan var. İkili bir şekilde. Bunun da fiyatı on üç lira elli kuruş. Bind Activit markasının, e, bulaşık makine temizlisinden var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da iki yüz elli milimlik on iki lira elli kuruş. Yine Bind Activit markasının şöyle bulaşık makine için parlatıcı olarak geçiyor. Bu da dört yüz elli milimlik bir ürün. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Ve Finish'in bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Bu da yüz onlu tableti var. Bunun da fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle göstereyim sizlere. yüz onlu tablet yüz, yüz yetmiş dokuz lira. Bind Activit'in bakın şöyle yine bulaşık makine tableti var. Hepsi bir arada böyle ellili. Bunun da fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş. Fairy'nin var. Fairy Platinum hepsi bir arada otuz üçlü tablet. Fiyatı ise yüz on iki lira. Bakın şöyle fiyatlar yükselmiş. Bind Activit'in bulaşık e, makine tuzu var. Bu da bir buçuk kilogramlık. Fiyatı ise dokuz lira elli kuruş. Yine şöyle Işıl markasının böyle sıvı sabunları var. yedi yüz elli milimlik. Bakın zeytinyağlı. Farklı farklı olanlar var. Hemen şuna da bakalım. Bu da böyle okyanuslu. Hemen şuna da bakalım. Bu da manolyalı. on dört lira elli kuruş. yedi yüz elli milimlik. Işıl markasının bakın şöyle bir de bu şekilde sıvı sabunlarından var. iki, iki buçuk litrelik ürünler. Okyanuslu bir de zeytinyağlısı var. yirmi dokuz lira elli kuruş. Işıl markasının şöyle saf sabunundan var. Katı doğal sabun. Şöyle dört adet. E, toplamda ne kadar yapıyor? sekiz yüz gram. E, böyle her biri iki yüz gramlık. Fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Bir de şöyle zeytinyağlısından var. Hemen Dalan markasının bakın şöyle dörtlü zeytinyağlı sabunundan var. Bu da fiyatı ise kırk lira. Toplamı dokuz yüz gram.
Şurada ise yine Işıl markasının bakın şöyle katı güzellik sabunlarından var. beş adet, her biri yetmiş beş gramlık ürünler. Zeytinyağlı, manolya. Bir de şöyle bakalım hemen. Gül olanı var. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Duru markasının böyle katı duş sabunu var. Bunda böyle farklı seçenekleri var. Böyle okyanus tazeliği, e, zeytinyağı özü, bir de çiçek tazeliği var. kırk dört lira elli kuruş fiyatı. Dove markasının bakın şöyle sabunu var. Katı güzellik sabunu yüz gram, on bir lira elli kuruş. Şurada ise duş jellerinden var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Duş markasının duş jeli. Beyaz çiçekler. Şöyle orkide. Hemen şöyle bakın okyanus. Bunlar da böyle beş yüz milimlik on dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlarım sizler için BİM'de olan e, güncel fiyatlı, tabii ki yeni fiyatlarıyla temizlik ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.